Evet, Akbank'a aylık dolar bazlı baktığımızda geçmiş dönemdeki hareketlerine de şöyle bir göz attığımızda 6.02 dolar olduğunu, şu anda da 0.84 dolardan işlem yaptığını, değerlendiğini görüyoruz. Hatta geçmiş döneme bu şu andaki grafik Akbank'ın dolar bazlı aylık grafiği 2007'de, Aralık 2007'de ve Ekim 2010'da 6.02 5.87 bandında hareket ettiğini ve buradan da düşüş trendine başladığını çok net bir şekilde görüyoruz. Yani Akbank aslında düşüş trendi içerisinde bu trend 2010 yılında, 2012'de, 2017'de burada defalarca test edilmiş. Hatta Şubat 2020'de bakın burada test edilmiş. En son işte Ocak 2022'de, hatta Mart'a denk geliyor. Mart, Nisan 2022'de bu trend kırılmış. Şimdi aylık bazda şöyle bir haftalığa baktığımız zaman bu trend kırıldıktan sonra da aslında önemli seviyelerde bir konsolide aşamasında aslına bakarsak şu anda ilk başta trendi kırdıktan sonra 0.56-0.60 bandında biraz bunun altına seyretmiş. Daha sonra yukarıya çıkan 0.96-1.05 dolar bandını geçememiş. Bu banda geçmiş dönemde de baktığımızda destek ve direnç olarak çalıştığını ve Ocak 2021'de, işte Mayıs 2019'da, daha önce de işte 2018'de destek ya da direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Şu anda da grafiği de günlüğe alalım. Evet, şu anda da aslına bakarsak Aralık 2022'den günümüze kadar bir düşüş kanalı içerisinde aşağı yönlü gittiğini hala görüyoruz. Hala bu kanalı yukarıya doğru kırmış değiliz. Zaten dolar bazlı geçmiş dönemde de buraya baksaydık Ocak ayındaki kayıpların devam edebileceğini görür. Pozisyonları küçültür ya kapatırdık ve Ocak ayından günümüze kadar zarar içerisinde birçok yatırımcı olmazdı. Çünkü ben etraftan da bunu çok duyuyorum, Ocak'tan beri zarardayım diye. Dolayısıyla pozisyonlarını kapatmadıkları için ve sadece TL grafikler üzerinden işlem yaptıkları için bu zararlarla birçok insan karşı karşıya kaldı. Şu anda aylık bazda iki tane kritik seviye olduğundan bahsetmiştim. Birisi altta gördüğüm 0.56-0.60 dolar bandı. Diğeri de 0.95-1.05 bandı. Şu anda bu bantların arasındayız. 0.84 dolar seviyesindeyiz. Dolayısıyla bu bandın ortasında ve düşüş kanalının içerisinde olduğu için işlem yapmanın ben Akbank üzerine çok uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ya bu bantlara gelişini beklemeliyiz.
Ya da düşüş kanalının kendi bantlarını takip ederek yukarı ya da aşağı yönlü işlem yapmamız daha mantıklı olacaktır. İş Yatırım'ın bir raporu var Mart 2023'te yıl sonu 25.27 TL olarak hedeflemiş. Şimdi yıl sonu kurunda yaklaşık 24,5 gibi aldığımızı düşünürsek dolar bazlı 1.03-1.05 bandına denk geliyor ki o da zaten aylık bazdaki çok uzun zamandan beri denenen şu banda işaret ediyor. 2 Haziran kapanışında 17.55'ti. Dolayısıyla TL bazlı yaklaşık 43.9'luk, dolar bazlı yaklaşık 24-25'lik bir kar verecekmiş gibi görünüyor Akbank şu anda. Tabii ki dolar kurunun da buradaki etkisini önümüzdeki dönem içerisinde izlememiz gerekecek.